Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım, eğitim ile ilgili son gelişmeleri anında sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü vaka sayısı açıklandı. Vakalar yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. Vaka tablosuna hep beraber bakalım. Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu bir Nisan iki bin yirmi bir. Test sayısı iki yüz kırk üç bin yedi yüz otuz sekiz, vaka sayısı kırk bin sekiz yüz altı, hasta sayısı bin dört yüz yirmi dört, vefat sayısı yüz yetmiş altı, iyileşen sayısı yirmi bin sekiz yüz on yedi arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlarım, vakalar artmaya devam ediyor arkadaşlar. Ramazanlıkta okulların kapanabileceği söylentileri çok dolaşıyor arkadaşlar. Şu an için resmi bir açıklama yok arkadaşlar. Gündemi sizler için yakından takip ediyorum. Etmeye de devam edeceğim arkadaşlar. Son gelişmeler için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.